Her can bedenden ayrılır bir gün, her ağaç kuruyup devrilir bir gün, her yolcu menzile kavuşur bir gün, sonbahar gelir yaz savuşur bir gün. Dünya bir umman, ecel baki liman, vakit geç olmadan her ömür yanaşır bir gün. Dünya bir umman, ecel baki liman, vakit geç olmadan her ömür yanaşır bir gün. Her seda sonsuza karışır bir gün, her kalan yokluğa alışır bir gün, her nehir ummana dökülür bir gün, her saray çürüyüp yıkılır bir gün, çekilir denizler, kaybolur izler, kapanmış gözler kamaşır bir gün, çekilir denizler, kaybolur izler, kapanmış gözler açılıp kamaşır bir gün. Her seda sonsuza karışır bir gün, her kalan yokluğa alışır bir gün, her can bedenden ayrılır bir gün, her ağaç kuruyup devrilir bir gün.
Gel.
Safiye Sultan'ı bu kadar sevdiğini bilmezdim. Yas tutmam bittiyse bundan sonra ne yapacağımızı konuşalım.
En büyük düşmanımdı. Babamı, kardeşimi, oğlumu onun yüzünden kaybettim. Osman'ı da o düşman etti bana.
Her şeye rağmen ona saygı duyuyordun. Zira o seni getirdi. O yetiştirdi.
Belki bir vakitler hayrandım ona. Güzelliği, zarafeti bir yana, zekasına, cesaretine hayran olmuştum. Karşımda olacağına yanımda olsaydı bunların hiçbiri gelmezdi başına.
Lakin karşındaydı Kösem. Tıpkı Sultan Osman gibi. Eğer istersen seferden dönmeyebilir. Adamlarına haber uçurman kafi. Payitahta cenazesi gelir. Evladına kıydı Kösem. Ölsün istemiyor musun? Biraz olsun yüreğin soğusun istemiyor musun?
Bunun bedelini tahtıyla ödeyecek. Canıyla değil Halime. Sakın kendi başına bir şey yapmaya kalkışma. Sultan Osman'ın canına kasteden benim canıma kastetmiş demektir.
Sana söylemiştim Kösem. Sultan Osman'dan vaktiyle kurtulalım diye. Şimdi seferden daha da güçlü dönüyor. Bizi sürgün ettiği yetmediği gibi bir de eğlence tertip etmiş. Gidişimizi kutluyor.
Ben kararımı söyledim Halime. Zinhar kan dökülmeyecek.
Yarın bostancılar bizi Gemlik Sarayı'na götürmeye geldiğinde ne yapacaksın? Daha yoldayken bizi boğazlayıp denize atacaklar.
Seni bilmem lakin ben hiçbir yere gitmiyorum Halime. Sultan Osman elbet yaptığı bu hatadan dönecek.
Demek kendini kurtarıp bizi ateş atacaksın öyle mi? Bu o kadar kolay değil Kösem. Ben yanarsam herkes yanar.
Gözünüz üzerinde olsun.
Validemi merhum abim Sultan Mehmet Han'ın türbesine defnetmenize ne kadar sevindim bilemezsiniz.
Rahmetli Safiye Sultan, mazide ne yapmış olursa olsun bir valide sultandı. Onun itibarı benim itibarımdır.
Allah sizden razı olsun. Kösem Sultan'la Halime Sultan'ı da saraydan sürgün etmişsiniz diye işittim.
Payitahttan uzak olmalarında fayda var. Seferde neler yaşadığı malum. Yeniçeri ayak diremeseydi şimdi burada değil, Viyana'da olurdum.
Ne yazık ki Kösem Sultan devleti aliyenin sırtında bir yük. Onu başımızdan def etmedikçe nizamı sağlamak güç olacak.
Hünkârım, sultanım, beni emretmişsiniz.
Müsaadenizle ben kaldım.
Kalın sultanım. Ben yokken neler yaşadınız bilmiyorum. Lakin Zülfikar Paşa ile boşanmanıza rızam yoktur.
Bağışlayın. Fakat ben kararımı verdim. Böylesi ikimiz için daha iyi olacak.
Sultanımız haklı hünkârım. Evliliğimiz bitti.
Ben bitti demeden bitmez. Ne yaşadıysanız halledin. Zira yokluğumda payitaht size emanettir.
Nasıl? Nereye gidiyorsunuz ki?
Hac vazifemi yerine getirmek üzere kutsal topraklara, Harem-i Şerife.
Lala Ömer Efendi yetmezmiş gibi bir de Hümaşah Sultan çıktı başımıza. Osman'ı bize karşı dolduruyor.
Zülfikar Paşa'dan da ayrıldı. Haremi o yönetecektir artık.
Cennet Kalfa'nın dediğine göre sürgün kararı Hümaşah Sultan'ın başının altından çıkmış.
Kardeşiyle validesinin intikamını almaya çalışıyor. Lakin umduğunu bulamayacak. Gel.
Sultanım, Yeniçeri Ali Ağa geldiler.
Hünkârım, cüretimi mazur görün lakin müsahibiniz olarak sizi ikaz etmek benim vazifem. Hacca gitmeniz ne kadar doğru hünkârım? Malumunuz daha önce hiçbir padişah oralara gitmedi.
Esasında hacca değil, Şam'a kadar gideceğim. Yolda bulduğum sekbanlardan asker yapıp yepyeni bir ordu kuracağım. Tamamıyla bana sadık bir ordu.
Siz yoksa
Artık Yeniçeri Ocağı'nı ve nizamını değiştirmenin vakti geldi. Ve cebren içindeki bütün hainleri ve asileri temizleyeceğim.
vaktiyle sayımız 20 bini bulmaz idi. Şimdilerde 40-50 bini buldular. Birçoğu kanunu kadime göre devşirme değiller. Kul oğlu kul. Nicesi kendi evladını Yeniçeri yaptı. Sefere çıkmazlar, elleri silah tutmaz. Onun yerine kahvehane işletir, ticaret yaparlar. Evlenir, çoluk çocuğa karışırlar. Velhasıl hünkârım, başka meslek tutar oldular.
İşte bu yüzden bozuldu nizam. Ocağın kadim esaslarına geri döneceğim. Her bir Yeniçeri kulum sadece bana sadık olacak.
Ne Kösem Sultan ne de başkası. Hünkârımızdan başka kimsenin hükmü geçmeyecek.
Bu çok zor. Oldukça tehlikeli hünkârım. Asker bunu işitir işitmez isyan eder.
Herkes hacca gittiğimi bilecek. Onlar bunu tartışırken ben hazineyi alıp şehzadelerle birlikte öte yakaya, Anadolu'ya geçeceğim.
Sultan Osman kafasına koymuş. Beni payitahttan ve evlatlarımdan uzaklaştırmak niyetinde.
Endişe etmeyin sultanım. Böyle bir yanlışa göz yumacak değiliz.
Hazırlığınızı yapın Ali Ağa. Hava iyice bozdu. Her an fırtına kopabilir.
Melik Sima.
Şenlik esnasında olmuş. Şehzademiz beşikteydi. Nasıl oldu anlamadık.
Hünkârım.
Sen ne yaptın Dilruba? Aklını mı kaçırdın? Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Davut'un akılları bunlar değil mi?
Kösem Sultan'dan kurtulmamızı söylediniz, biz de yaptık işte.
Küçücük bir şehzadeye kıyarak mı?
Mustafa'nın istikbali için her yol mübah. Kimseye acımayın demiştiniz.
Ateşle oynuyorsun Dilruba. Hepimizi yakacaksın.
Telaş etmeyin validem. Sultan Osman bizi değil Kösem Sultan'ı itham edecek. Ve onun canını alacak.
Kimlerle iş göreceğini bilmiyor mu Zevcin?
Niye bu kadar telaş ettiniz anlamadım. Davut her şeyi ayarladı, tehlike yok.
Benim asıl derdim Kösem. Diyelim ki herkesi inandırdın, kandırdın. Onu nasıl inandıracaksın? Bizden bilecek. Karşımıza alacağız.
Kösem ne zaman bizim yanımızda oldu ki? Siz de gayet iyi biliyorsunuz ki Safiye Sultan'dan ve oğlundan kurtulduktan sonra bizimle işi bitti. Artık kendi yolumuza bakacağız.
Siz yaptınız değil mi? Küçük şehzadenin ölümüne siz sebep oldunuz.
Sen bizi bütün kötülüklerin anası belledin Kösem. Bizimle zinhar alakası yok. Hem niye yapalım?
Suçu benim üzerime atmak için olabilir mi?
Kösem.
Bırakın validem. İstediğini düşünsün. Ona izahat vermek zorunda değiliz.
Değilsiniz elbet. Lakin bundan böyle herkes kendi yolunda yürüyecek. Yaptığınızı yanınıza bırakmayacağım.
Ağalar nedir bu vaziyet? Siz ne yaparsınız burada?
Hünkârım bağışlayın. Lakin Kösem Sultanımızın sürgün edilmesine rızamız yoktur.
Değil sürgün etmek, idam etsem yeridir. Sen kimsin de bana mani olursun ha?
Ağalar! Hünkârım, elim hadiseyi işittim. Allah rahmet eylesin küçük şehzademize. Rabbim cennetine aldı.
Bu ne rezalet Kösem Sultan. Yeniçeri'yi yanınıza almışsınız. Bir de karşıma geçmiş. Başsağlığı mı diliyorsunuz? Benimle alay mı edersiniz ha?
Haşa hünkârım, ne haddime. Arzu ederseniz içeride konuşalım.
Konuşacak bir şey yok. Derhal emrime itaat edin ve payitahtı terk edin.
تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Cennet kalfa.
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Eğer evladıma Kösem Sultan kıydıysa kendi ellerimle alırım canını.
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Olur mu? Mümkün değil. Sultanımız kıyar mı hiç?
وسواء عليهم
Sultanım müsaadenizle.
Söyle.
Akile Hanım'ın sancısı tuttu. Doğurdu doğuracak. Yetiş Cennet Kalfa.
Nasıl bu kadar peşin hükümlü olabilirsin? Kim kışkırtıyor seni? Yalan yanlış deliller mi sürüyorlar önüne?
Eğer gerçekten bir delilim olsaydı bir an bile beklemez. Şuracıkta alırdım canınızı.
Eğer o kadar nefret ediyorsan benden hiç vakit kaybetme, şimdi al canımı. Lakin şunu bil. Evladımı öldürmene rağmen bir an dahi aklımdan geçirmedim sana zarar vermeyi.
Etrafıma şöyle bir bakıyorum da herkes silahını çekmiş. Herkes tetikte. Beni indirmek için fırsat kolluyorlar. En başta da siz. Eğer gerçekten sözlerinizde samimi olsaydınız, emrime itaat eder, çoktan payitahtı terk ederdiniz.
Anlamıyorsun değil mi? Eğer ben payitahtı terk edersem işte o vakit gün doğar hainlere.
Merak etmeyin. Bütün hainler cezasını çekecek. İstisnasız herkes.
Osman, üzerinde birazcık hakkım varsa sürgün kararını gözden geçir.
Keşke bunu arkanızda Yeniçeriler olmadan söyleseydiniz.
Müjdeler olsun hünkârım. Yüce Rabbim üzülmenizi istemiyor belli ki.
Ne oldu Cennet?
Gözlerinizi Akile Hanım doğurdu. Hem de ikiz. Bir şehzademiz oldu, bir de sultanımız.
Hünkârım.
Akile, tüm bir evladımı kaybettim. Rabbim bana bugün iki evlat birden verdi.
Rabbimin bir mucizesi. İnşallah evlatlarımız şehzademizin acısını unutturacaktır bize.